Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz motivasyon. Peki nedir bu motivasyon? Abi bu ses ne ya? Yani hafta sonu gelmiş adam bir şeyler çakıyor yukarıda ya. Gel de motive ol şimdi anlatmaya. Neyse, motivasyon hakkında konuşmaya başlayacağız ama önce motivasyon nedir? Biraz ondan bahsedeyim. Bu arada bunların hepsi işin bencesi. Yani böyle çıkıp da karşınıza bir motivasyon koçu ya da bir psikolog gibi konuşmak istemiyorum. Sadece kendi hayatımda nelere dikkat ediyorum, nasıl motive oluyorum, motivasyonumu kaybettiğim zaman nasıl tekrar kazanıyorum? Biraz size bunlardan bahsedeceğim. Bu arada bu motivasyon benim ilk konuşma videom diyebilirim. Yani vloglarım dışında YouTube'daki ilk videom olacak. Motive olmaya çalışayım, biraz bekleyin. Evet, motivasyon nedir? Yani bunu tabii kendimce açıklayacağım. Hani böyle kelime anlamından falan çok bahsetmeyeceğim, şudur budur değil. Motivasyon bence bizi yaptığımız işe güdüleyen şey. Yani şu an benim bu videoyu çekmem gibi. Bu aslında bir motivasyon. Tabii biz bu motivasyonumuzu bazen kaybediyoruz çeşitli nedenlerle. Ben daha çok temelde tekvando tarafından işe bakacağım. Yani tekvando yaparken motivasyonumuzu neden kaybediyoruz? Neden bazı şeyleri çok böyle motive olduktan sonra birdenbire bu hevesimiz gidiyor? Biraz kendimce bu açıdan bakacağım. Arkadaşlar, öncelikle motivasyonumuzu kaybedebiliriz. Bu çok normal. Zaten motivasyonumuzu kaybetmesek ya da insanlar kaybetmese yani uçar giderdi. Ki biliyorsunuz ki küçük bir popülasyon çok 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 inanılmaz işler yapıyor. Çok iyi motive olabiliyor. Bence kritik nokta şu olabilir. Motivasyonumuz düşebilir ama biz bu motivasyonumuzu tekrar nasıl körükleyebiliriz? Tekrar nasıl ateşleyebiliriz? Yani bu yöntemi bilmek lazım aslında. Bence kritik nokta burası. Herkesin motive olurken dikkat ettiği bazı kendine özgü kurallar vardır. Yani örneğin ben mesela motivasyonumu spor konusunda kaybettiğimi hissettiğim zaman genelde video izlerim. Yani küçüklükten beri bunu yaparım. Bu beni motive eder. Hani böyle arka fonda güzel bir şarkının olduğu videolar ya da örnek aldığım insanlar varsa bu tekvando dışında da böyle çok büyük işler başarmış dünya insanları. Onların videolarını da izlerim. Bir şekilde motive olmaya çalışırım. İki, hedefimi hatırlamaya çalışırım. Yani beni motive eden şey örneğin ne olsun? Antrenmana gitmek istiyorum. Neden gitmek istiyorum? Diyorum ki 2023'te bir Avrupa Şampiyonası var. Buna hazırlanıyorum diyorum kendi kendime örneğin. Bu da beni motive ediyor bir noktada. Çünkü hedefimizi arada kendimize hatırlatmamız lazım. Ya da hedefimizi böyle buralara yazmamız lazım. Ben ara sıra yazarım, yazmayı severim. Çünkü yazmak gerçekten çok etkili bir yöntem. İşi daha böyle soyuttan somuta dökmüş oluyorsunuz. Bu da zaten gerçekten işe yarayan bir teknik. Bir başka şey ise bence şu, motivasyon sürekli olan bir şey değildir. Yani 7/24 motive olamazsınız bazı şeylere. Örneğin sabah koşuya gitmek istiyorsunuz. Akşamdan gideceğim dedin, işte çantanı hazırladın, sabah güzel bir kahvaltı yaptın ya da aç karınına koştun, sana bağlı.
Koşunu yaptın, çok güzel. İkinci günde yaptın, belki üçüncü günde yaptın. Dördüncü gün tabii ki bir şey oluyor. Yani seni o dördüncü günde durduran şey ne? Bunu bilmek lazım. Aslında motivasyonumuz düşebilir ama en kritik nokta şu: disiplinli olmak. Yani ben disiplinli olarak antrenmanın, koşunun 5. 6. gün, 7. gününü getirebiliyorsam aslında, yani bu disiplin, istikrar kelimesi çok önemli. Bunu devam ettirebiliyorsam aslında ara sıra kopan motivasyonlarım tekrar kendine gelir. Ama her motivasyonum düştüğünde, koptuğunda orada ben bırakırsam bu işi tabii ki zararı bana olacaktır. O yüzden istikrar kelimesi bence çok önemli. Yani motive olursun, düşebilir ama temelde çok sağlam bir disiplinin varsa, istikrarlı bir akışın varsa spor hayatında bu bence çok daha önemli. Biri motive olmuş, çok iyi bir çığlık attı. Bence bir başka önemli konu da şu: iç ve dış motivasyon. Bakın bu gerçekten çok önemli. Ben bunu çok geç fark ettim. Dış motivasyon nedir arkadaşlar? Mesela biri size işte süpersin, aslansın, kaplansın dediği zaman ya da hava çok güzel olduğu zaman koşuya gideceksin örneğin. İşte yine dış faktör. Ya da biri seni alkışladığı zaman, bunlar hep dış faktör. Kendini çok daha iyi hissedebilirsin, motive olabilirsin. Ama bu her zaman mümkün değil. Yani her zaman dışarıdan birisi destekleyemez ya da dışarı şartları sizin istediğiniz gibi olmayabilir. O yüzden iç motivasyon bence daha kilit bir nokta. İç motivasyon da sizin kendinizde o kıvılcımı bir şekilde yakabilmeniz. Yani bunu nasıl yapacağınız tamamen size bağlı. Dediğim gibi kimisi hayallerini tekrar göz önüne getirir, kimisi istediği bir müziği dinler, kimisi kabuğuna çekilir, sonra bir daha bir patlama yapar. Bu tamamen kişiye göre değişen bir taktik. Bir başka şey ise şu. Bakın dışarıdaki insanlar motivasyonunuzu çok fazla kez düşürebilirler. Bu sizin en yakın gördüğünüz takım arkadaşlarınız olabilir. En yakın normal arkadaşlarınız olabilir. Onların size söylediği bir küçük söz belki motivasyonunuzu düşürebilir. Ama bakın hedefiniz gerçekten çok sağlamsa, kendinize inanıyorsanız ve gerçekten öylesine bu işi yapmıyorsanız gerçekten bir gün kesinlikle başarıyorsunuz. Engeller mutlaka çıkacaktır. Bunu bir kere kabul edin. Yani bu yola başladıysanız inanın ve emin olun ki engeller çıkacaktır. Çünkü çıkmasa zaten bu işi yapan binlerce kişi dünya şampiyonu olmuş ya da yüz binlerce kişi, artık kaç kişi bu spor yapıyorsa, Türkiye'de 500 binden fazla tekvandocu var örneğin. Yani aslında sizin o engellerle mücadele edebilmenizdir sizi bir yere getiren şey. Bunları bile bile bu işi yaparsanız evet zorluklar çıkacak, insanlar bana engel olacak ya da ben zaman zaman motivasyon kaybedeceğim ama buna rağmen, yani bu iniş çıkışa rağmen asla bırakmadan gideceğim derseniz yolun sonu zaten böyle bir ışık ve şampiyonlukla dolu muhteşem bir şölen. Kesinlikle arkadaşlar motivasyonunuz kaybolabilir. Bu sizin elinizde. Bunu tekrar yakmak, canlandırmak sizin elinizde ama daha önemli bir şeyden bahsettim. İstikrar, disiplin. Bazen motive olmayacaksın, bazen koşuya gitmek senin için ya da antrenmana gitmek zor olacak ama sen disiplinli ve istikrarlı olduğun için gideceksin ve o motivasyon dalgalanmaları seni çok fazla etkilemeyecek.
Bir başka kritik nokta ise şu. Bakın, hedefler bizim motivasyonumuzu doğrudan etkileyen şeyler. Eğer siz çok yukarı bir hedef koyduysanız, yani çıtayı bir kere de çok yukarı koyduysanız, ben bu yıl dünya şampiyonu olacağım gibisinden, örneğin kırmızı siyahsınız, daha başlangıç seviyesi. Bu başta sizi motive edebilir, güzel gelebilir ama o hedefin altında ezilebilirsiniz çünkü gerçekçi değil, olmuyor başta. Bakın, hedefleri küçük koymak çok önemli. Yani senin hedefin dünya şampiyonu olmaksa ve kırmızı siyahsa, yani kırmızı siyah dediğimiz hani siyah geçmek üzere böyle artık tekvando yavaş yavaş öğrenen, keşfeden, bilen birisi anlamında diyelim. İlk hedefin öncelikle İstanbul şampiyonu olmak olmalıdır bence. Yani hedefi öyle tutman lazım. Hatta ondan önce ise kulübünde, kendi kulübündeki en iyi sporcu, kendi kilonun en iyi sporcusu olman lazım. Hani bu biraz daha gerçekçi bir hedef. Ondan sonra diyelim ki Türkiye şampiyonu olmak istiyorsun. Yani hedeflerinizi bu şekilde koyarsanız gerçekten yorulmazsınız ve çok daha çabuk sürede ana hedefe ulaşabilirsiniz. Çünkü önünü görebilirsin. Yani benim hedefim buydu. Evet onu yaptım. Şimdiki hedefim buydu. Evet yaptım derseniz hem kendinize olan inancınız artar. Aynı şekilde motivasyonunuz artar. Hem de bu yolda yorulmamış olursunuz. Çünkü gerçekten çok böyle yukarı hedef koymak güzel bir şey. Ama gerçekçi değilse bu bir süre sonra sizi yoracaktır. Hedef koyma konusunda ise zaten kulüp antrenörü size gereken şeyi söyler. İşte şu maça hazırlanacağız, şu seviyede olursan seni şu maça götüreceğim gibisinden. Yani umarım koyuyordur çünkü bunlar çok önemli. Antrenörlerin size rehberlik etmesi gerçekten çok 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 önemli bir konu. Evet, aklıma gelen şeyler kısaca bunlardı. Böyle çok doğaçlama bir aslında konu oldu benim için motivasyon. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sorularınız olursa da benim atladığım ya da sizin merak ettiğiniz şeyler de varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Oradan cevaplamaya çalışabilirim ya da bir sonraki videoda belki part 2'de onlardan bahsederiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Motivasyonunuzu yüksek tutmayı unutmayın. Düşse bile istikrar ve devamlılık çok önemli.
That's my fam, I hold them down forever. Us against the